Alçak yediğin ekmekte daha faiz var. Peki. Allah razı olsun. Memnun oldum.
Necmettin Erbakan Cenab-ı Hakk'ın Türkiye için gönderdiği güzel isimlerden bir tanesi, adıyla yaşattı. Dinin yıldızı olan, cevher olan, yüz yılda bir yetişen, bir gelen bir dehadır. İlk parti görüşüm onun görüşü oldu. İlk zihniyet görüşüm onun görüşü oldu. İlk etraftakileri tanımak, her şeyi tanımak, dünyayı tanımak onunla oldu. Erbakan hocamız çok kıymetli, çok değerli şahsiyetti. Bu dünyada bundan çekinmeyen, korkmayan hiçbir devlet yoktu. İsrail'in tek sözü şuydu: aman Saadet Partisi'ne yirmi milletvekili verip meclise sokmayın. Sokarsanız o meclisi darmadağın eder, hiçbirimize kötü şeyleri yaptırmaz. İşte Konya'ya vurdu. Konya'nın kaç yıl cezası verdi, onu da kaldırdı yetmiş dörtte. İşte Aksaray Merkezisi, Ankara Aselsan'ı kurdu. iki yüz kırk bir tane fabrika kurdu. Bir tane fabrikanızın ismini verin. Şu fabrikayı kurduk diye. Elhamdülillah. Nur içinde yatsın.
Ben e, Cennet Mekan Abdülhamid'den sonra ikinci adam olarak tanırım bu adamı. Defalarca beraber çalıştık. Yıllarca mücadelemizi verdik. Söylediği şeylerin hepsi haklıdır. Bunun hayatını anlatmakla bitmez. Ha, ama biz bunu Abdülhamid'i yıllarca nasıl anlayamadık? Bunu da yavaş yavaş yeni nesil anlamaya çalışıyor. Ha, durum bu.